Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Kutsal Kitabın tüm kitaplarını çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Eski Ahit kitaplarındaki çalışmamızda Eski Ahit'in ikinci şiir kitabı olan Mezmurlar kitabına ulaştık birlikte. Mezmurlar kitabı çağlar boyunca inananlar için bir teşvik, teselli, destek ve öğretim deposu olarak kabul edilir. Sade bir inanan ona gider ve onunla teselli bulur. Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. Öğrenmeyi ve bilgiyi arayan inanan ona gider. Onda öğreti, bilgi ve Mesih hakkında ve Mesih'in yeryüzündeki saltanatının programı hakkında derin kehanetler bulunur. Bu harika kitapta, Mezmurlar kitabında incileri ve hazineleri keşfedeceğiz. Bu kitaptaki çalışmamızda bize eşlik ederseniz bu kitabın bereketli zenginliğiyle karşınıza çıkarız. Kutsal kitabınızı hazırlamanızı, bir defter ve kalem hazırlamanızı tavsiye ediyor ve birlikte çalışmak için ailenizi de katılmaya davet etmenizi istiyoruz. Önce stüdyodaki konuğumuza izninizle hoş geldiniz demek istiyorum. Yusuf Riyad kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Onur duyduk efendim.
Tanrı sizi kutsasın.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, Mezmurlar kitabı hakkında konuşmaya başlamadan önce mezmurların anlamını, kitabın adını, Mezmurlar kitabını bilmemiz gerekiyor.
Mezmurlar kitabı övgü kitabıdır. Eski Ahit'te ilahi olarak ilham edilen şarkı söyleme kitabı. Eski Ahit halkının dili Davut'tan önce bir şarkı dili değildi. Davut'tan önce Tanrı adamı Musa'nın ve Kızıldeniz kıyısındaki Tanrı'nın halkının ezgisine benzer ezgiler olduğu doğrudur ve ayrıca Debora'nın düşmanlarını yendiklerinde söylediği şarkı. Ancak Davut'tan sonra mezmurlar şarkıların kitabı oldu. Çünkü mezmurlar kelimesi tonlarla öven bir şey anlamına gelen boru kelimesinden gelmektedir. Ve bu neşeyi gösterir. Çünkü şarkı söylerken övüyorsunuz. Neşeli biri var mı? Mezmurlar söylesin. Bu nedenle ibadetin karakterinin Rab'be memnuniyetle kulluk edin olması gerekir. İşte bu yüzden Davut inananlara kaşlarını çatarak ve hüzünle değil Tanrı'ya ibadet edenin mutlu olduğunu öğreten yeni bir şaşırtıcı şey ekledi.
Suratsızlık ibadette saygınlıkla bağlantılı değildir.
İnsanlar öyle sanıyorlar ama aslında Tanrı bizim onda sevindiğimizi görmekten memnundur. Tekrar söylüyorum, sevinin ve bu Davut'un tapınmaya getirmiş olduğu anlamdır. Böylece tapınanlar Rabbi seven, mutlu, tanrısal insanlardan oluşan bir grup haline gelmiştir.
Yusuf kardeş, kitabı incelemeye başlamadan önce Mezmurlar kitabının yazarı veya yazarları kim onu bilmemiz gerekiyor.
Aslında özellikle mezmurların tek bir yazarı yoktur ama birden fazla yazarı vardır. Yaklaşık 100 mezmurun yazarının kim olduğunu ve yaklaşık 50 mezmurun kim olduğunu biliyoruz. Geri kalanı ise tam olarak yazar kimdir bilinmiyor. Gerçekten de tarihsel tahminler var. Ancak kahin bize 100 mezmurun yazarlarından, Mezmurlar kitabını yazanlardan başka bahsetmedi. 100 mezmurun bu yazarlarından 73'ü Davut, 12'si Asaf ve 11'i Korah'ın oğulları tarafından, 2 Süleyman ve 1 Musa tarafından, 1 Ezrahite Ethan ve Ezrahite Heman tarafından yazılmıştır. Toplam 100. Buna ek olarak 2 mezmurumuz var. Elçilerin İşleri 4'te alıntılanan 2 mezmur ve Davut'un yazarı olduğu söylendi. Ve İbraniler 4'te alıntılanan Mezmur 95 ve onun yazarının Davut olduğunu biliyorduk. Bundan Davut'un yaklaşık 75 mezmur, yani mezmurların yaklaşık yarısını yazdığını anlıyoruz. Bu yüzden Davut'un mezmurları ya da Davut'un yazıları olarak adlandırıldı ama Davut bu mezmurların yazarı değildir.
Mezmurlar kitabının ana konusunu veya ana konularını sizden öğrenmemiz gerekiyor.
Belki de Mezmurlar kitabı üzerinde konuşulmadık herhangi bir konu bırakmadı. Neden? Çünkü bu deneyimler, Tanrı'nın halkının deneyimleri ve çeşitli deneyimlerde Tanrı'nın halkı Tanrı'ya yaklaşabilir. Eğer üzgünsen seni ondan başka kim teselli eder? Ve eğer mutluysan o olmadan mutluluğun değeri nedir? Bu yüzden üzüldüğünde Tanrı'ya ibadetle yaklaşırsın. Mutlu olduğun zaman da ona ibadetle yaklaşırsın. Bir savaşa girerken ve bir savaştan zaferle çıkarken.
Ekerken, biçerken, inşa ederken, hayatın tüm koşullarında. Bu yüzden Mezmurlar kitabı çok zengindir. Çünkü bir deneyimler kitabıdır. Ve aslında deneyimlerimiz farklı. Bazen yüksek pozisyonlardayız, bazen de düşük pozisyonlarda. Bazen dağların zirvesinde Tanrı'yla paydaşlık ve sevinç içinde, bazen de korku, şüphe ve şaşkınlığın dibindeyiz. Ve mezmurların yazarı kendini güzelleştirmeye çalışmadı. Kafası karıştığında ve korktuğunda korkuyorum, kafam karıştı dedi. Ve Rab'den sıkıntılarında kendisine yardım etmesini istedi ve Rab tarafından cesaretlendirilip güçlendirildiğinde Tanrı'ya yaklaştı. Bu nedenle Mezmurlar kitabı bize Tanrı'nın kavminin deneyimlerinden bahsetmektedir ama bu kitabı farklı kılan bir başka güzel şey daha vardır. Bu bir peygamberlik kitabı. Mesih hakkında en çok konuşulan kitaplardan, yani Mesih mezmurları olarak adlandırılan bazı mezmurlara ek olarak Mesih mezmurları olarak adlandırılmayan ama aynı zamanda konuşulan şeyler. Mesih'in acıları ve görkemleri hakkında, Mesih'in acıları ve onu takip edecek olan görkemler, Hayat kardeş.
Aslında Eski Ahit'in tüm kitapları Mesih'ten boşalsaydı, Kutsal Kitabın tüm kitaplarının konusu Mesih olduğu için onlara bir değer bulamayız.
Evet. Evet.
Bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar buluşmak dileğiyle. Bu büyük kitap, çağlar ve nesiller boyunca milyonlarca insanın kalbine büyük bir bereket ve teselli kaynağı olmuştur. Kişi bu kitapta kendisine bir sığınak, zor ve acı günlerde kalbine ve zihnine teselli bulur. Büyük azizlerden biri olan Ambrose bu konuda şöyle demiştir: Mezmurlar kilisenin sesleridir. Ayrıca Aziz Agustin şunları söyledi: Mezmurlar tüm kitapların özüdür. Sevgili izleyiciler, konuklardan bir soru almak üzere tekrar birlikteyiz. Buyurun.
Mezmurların düzeni Tanrı tarafından mı ilham edilmiştir? Bir önceki ve sonraki mezmur arasında bir ilişki var mı?
Mezmurların sırasının peygamberlikle bir ilgisi var mı? Tanrı'dan mı ilham alıyorlar?
Aslında Mezmurlar kitabını diğer kitaplardan üç şey ayırt eder. Birincisi, adının ilham edilmiş olmasıdır. Örneğin Elçilerin İşleri kitabının adı peygamberlikte yer almamaktadır. Atalar ona bu ismi vermiş ama peygamberlikte Mezmurlar kitabının adı geçer. Mesih Luka 24'te Musa'nın yasası, peygamberler ve mezmurlarda yazılan her şeyin yerine gelmesi gerektiğini söylemiştir. İşte bu nedenle mezmurların adı kehanettir. Ayrıca mezmurların sırası kehanete göredir. Elçilerin işleri 13'e 33'ten anladığımız kadarıyla Pavlus, Havra'da konuşurken şöyle demiştir. İkinci mezmurda da yazıldığı gibi sen benim oğlumsun dedi. Bugün ben sana baba oldum. Yani ikinci mezmur ifadesi bu düzenin kehanete dahil olduğu anlamına geliyor. Üçüncüsü ise ayetler, manzum ayetler oldukları için de vahyedilmiş olmalarıdır. Yani her kıta ayrı bir ayetti ve bunun bir güzelliği var. Belki şimdi açıklamak için çok erken ama kesinlikle kitapla ilgili sohbetimiz sırasında bundan bahsedeceğiz Ayad kardeş. Bunlar önemli konular. Ayetlerden de ilham alındığını biliyoruz.
Bu nedenle kitap ve düzen ilhamlıdır. Ancak Kristi'nin sorusunun başka bir kısmı vardı. Mezmurlarla bir önceki ve sonraki mezmurlar arasında bir ilişki var mıdır? Konular ve gruplar var mı?
Düzeni ilham edildiği sürece kesinlikle gelişigüzel düzenlenmez. Elbette tabii ki bir düzen var ama aynı zamanda çok büyük bir konu. Fakat sayısız gruptan bir gruba işaret etmek istersem çoban grubu. Mezmurlar 22, 23 ve 24, Mezmurlar 22. İyi çobanı buluyoruz. Koyunlar için canını ortaya koyan. Mezmur 23, ölümden dirilmiş büyük çobanı buluyoruz. Mezmurlar 24, ortaya çıkacak olan baş çobanı buluyoruz. Yani Mezmur 22 geçmişten bahsediyor. 23 bugünden ve de 24 gelecek hakkında. Ya da Mezmur 22, Golgota Dağı diyebiliriz. Mezmurlar 24, Sion Dağı ve iki dağ arasında. Mezmurlar 23, 4. ayette bir vadiden bahseder. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin.
Ve bu Tanrı sözünün güzelliğidir, kehanetle bağlantılı.
Doğru. Evet.
Bir süre önce Mesih'in kişiliğiyle bağlantılı olan Mesih mezmurları denen bir şey olduğunu söylediniz bize.
Evet.
Ayrıca bazı grupların özellikleri hakkında da bir fikir vermenizi istiyorum.
Evet.
Mezmurlar teşvik grupları, peygamberlik grupları ve pratik gruplardır. Onlar için bize ne söylersiniz?
Yani gruplara ayrılan pek çok şey var ve belki de en ünlüsü Yükseliş şarkısı ve bu mezmur 120'den 134'e kadar çok güzel 15 mezmur. Elbet onlara ulaştığımızda duracağız ama buna yükselişlerin şarkısı denilen bir grup var. Ayrıca mezmurlar 6, 38 ve 51'den başlayarak pişmanlık ya da tövbe mezmurları adı verilen başka bir grup daha vardır. Tövbe mezmurları veya pişmanlık mezmurları adı verilen şaşırtıcı bir grup oluşturan 7 mezmur. Ve ayrıca bir başlığı olan bazı mezmurlar vardır. Örneğin bir şiir, bir grup şiir buluyoruz. Yaklaşık 13 şiir.
Ayrıca belirli isimlere sahip başka gruplar da var. Tüm bu isimler birbirlerine bağlı. Tabii ki bu ilginç ve keyifli bir çalışma. Şimdi sadece ipuçlarını veriyorum ama elbette bunların her biri bir durma ve kapsamlı bir açıklama gerektiriyor.
Yusuf kardeş, dolayısıyla Mezmurlar kitabı övgü ve dua kitabıdır.
Evet.
Mezmurların tamamını değil, bazı mezmurları ve mezmurların başlıklarını veya Mesih hakkında peygamberlik niteliğinde konuşan mezmurların numaralarını bilmek istiyoruz.
Aslında 14 mezmur vardır. Bunları hızlı bir şekilde söyleyebiliriz ve isterseniz bazılarında durabiliriz. Mezmurlar 2, Mezmurlar 8, Mezmurlar 16 ve 22, 24, 40 ve 41. Bunlar ilk kitapta 14'ten 7'si. İlk kitap olarak Mezmurlar kitabının kitabı 1'den 41'e kadardır ve Mesih mezmurlarının yarısını içerir. Bundan sonra 45, 68, 69, 91, 102, 110 ve 118 numaralı mezmurları bulacağız. Bunlar diğer 7 tanesidir. Bütün bu mezmurlar olarak adlandırılmaya karar verildi. Mesih mezmurları iki nedenden dolayı. Birincisi çünkü yeni mezmurlarda onlardan birçok alıntı vardır. İkinci olarak bu mezmurları okuduğumuz zaman onların yalnızca Mesih'e uygulanabildiğini görüyoruz.
Bize örnek verir misiniz?
Örneğin Mezmur 16 Davut tarafından yazıldı. İçindeki bazı şeyler Davut'a uygulanabilir. Ama tüm ayetler Davut'a uygulanamaz. Örneğin iki ayet, ayet 8, gözümü Rab'den ayırmam. Davut ne yazık ki Rabbi her zaman önüne koymadı. Ölüm ve dirilişten bahseden 9, 10 ve 11. ayetler. Davut, Petrus'un dediği gibi ve Pavlus'un Elçilerin İşleri 2 ve Elçilerin İşleri 13'te söylediği gibi öldü. Vücudu yozlaşmayı görmüştü ama Elçilerin İşleri 16'da kutsal olanınızın yozlaşmayı görmesine izin vermeyeceksiniz dedi ve burada Davut'u değil İsa'yı kastetti. Bu yüzden mezmurlarda sözlerinin Mesih'ten başka kimseye uygulanamayacağına dair kehanetler vardır.
Ellerimi ayaklarımı deliyorlar.
Mezmur 22.
İsa'dan başkasında gerçekleşmedi.
Ve ayrıca Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin? Davut'un kendisi ama hiç görmedim doğru insanın terk edildiğini, soyunun ekmek dilendiğini.
Terk edildi.
Ama doğru bir kimse var ki Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin? Davut değil, Davut'un oğlu ve Davut'un Rabbi Mesih, Rab İsa Mesih.
Mezmurlar kitabının ve özellikle Mesih mezmurlarının Mesih hakkında konuştuğunu söylediniz bize.
Evet.
Mezmurlar ve İncil'ler arasındaki benzer yönler nelerdir?
Evet.
İkisi de Mesih hakkında konuştuğu için aralarında bir benzerlik veya fark var mı acaba? Buyurun sizi dinleyelim.
İncil'lerde tarihin bir kaydını buluruz. Mezmurlarda duyguların bir kaydını buluruz. Bu, İncil'lerde Mesih'in ne yaptığını, şunu şunu yaptığını bulduğumuz anlamına gelir. Bu tarihsel kayıttır. 4 İncil tarihi kitaplardır. Mezmurlar Mesih'in duygularından bahseder. İtilip kakıldığında ve reddedildiğinde onun duyguları nelerdi? Duyguları var mıydı yoksa iyi miydi? Tanrı tarafından terk edildiğinde onun duyguları nelerdi? Böylece İncil'ler bize olanları kaydetti. Mezmurlar bize Mesih'in bu koşullardan geçerken hissettiklerini kaydetti. Şimdi dediğimiz gibi Mezmurlar kitabı duyguların kitabı. Duyguların ve deneyimlerin kitabıdır. Peki İsa sefalet diyarından geçerken neler yaşamıştır?
İncil'ler bize tarihsel olarak olanları anlattı.
Evet.
Ve mezmurlar bize Mesih'in çarmıh ya da reddedilme anında duygularının neler olduğunu peygamberane bir şekilde anlatır.
Doğru. Tabii.
Bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra sizlerle buluşacağız ve aradan sonra herhangi bir sorunuz varsa bunları bize arada görünecek adreslere göndermenizi rica ederim. Aradan sonra görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, konuklarımızdan bir soru almak üzere tekrar birlikteyiz.
Mezmurların tasnifini dinlerken, örneğin Mısır diyarından çıkışlarının türküsü, Debora'nın türküsü gibi halk için ilahiler olduğunu biliyorduk. Bunlar mezmurlar arasında yer almıyordu. Tanrı adamı Musa'nın duası başlıklı bir mezmur olmasına rağmen bu unvan mı yoksa bu isimler de Tanrı tarafından mı ilham edildi? Peki insanların şarkısı neden mezmurlar arasına konmadı? Ve eğer bu başlıklar ilham aldıysa başlıkları olmayan mezmurlar ne olacak? Bu yüzden başlıkları anlamak istiyoruz ve bunlar hangi gerekçeyle mezmurlar arasında yer almak için seçildi?
Tabii soru oldukça uzun ama elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız Yusuf kardeş. Mezmurların başlıkları Tanrı tarafından mı ilham edildi? Bu Tanrı adamı Musa'nın mı yoksa Korah'ın oğullarının mı duasıyla? Yoksa onlara ilham mı verildi? Ve neden Debora'nın şarkısı veya Debora'nın ilahisi hakkında da mezmurlar arasında yer aldığı söylenmedi? Kimin ne yazıp ne yazmayacağını seçme hakkı vardı.
İlk soruyla, başlıklarla başlayalım. Mezmurlar kehanetin bir parçasıdır. Kehanete kaydedildikleri sürece kesinlikle bir parçasıdırlar ve onda yiyecek ve öğretim bulacağız. Örneğin bizim için zambaklar ve gitit gibi enstrümanlardan bahsetti.
Ben sadece bunlardan bahsedeceğim, başkalarından değil. Zambaklar bize bahardan, çiçeklerin açmasından bahseder. Getet bize üzümlerin toplandığı ve Getet'in asma anlamına geldiği için onları sıktığı zamandaki sonbahardan bahsediyor. Yani biri bize bahardan ve önümüzde duran umutlardan, diğeri sonbahardan, zor koşullardan, baskılardan bahsetmekte. Bu başlıkları bulduğunuzda onları mezmura bağlayan anlamları olduğunu bilirsiniz. Harika öğretiler bulacaksınız. Mısır'dan Çıkış 15'teki Musa'nın şarkısı ve Hakimler 5'teki Debora'nın şarkısı neden Mezmurlar kitabına eklenmedi sorusuna gelince, Mezmurlar kitabının Yeni Ahit'teki gibi tüm şarkıları içerdiğini söylemiyoruz.
Tüm şarkılar.
Örneğin ve tartışmasız büyük tanrısallığın gizemi, bu bir şarkıydı. Ya da Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Bu da bir şarkıydı ama tüm şarkılar Mezmurlar kitabında toplanmadı. Fakat yalnızca, yalnızca bir grup belirli bir amaç için kutsal ruh 5 bölüme ayrılmış olan bu büyük kitapta onları vurgulamak istedi.
Analojiye göre, bedene göre Mesih'in günlerinde İncil'lerde yazılan tüm mucizeler, Mesih tarafından gerçekleştirilen tüm mucizeler değildi.
Doğru.
Çünkü Mesih daha fazla mucize gerçekleştirdi. Kutsal ruh öğretilerle bize ulaşmak için kehanete dahil edilebilecekleri seçti. Mezmurlar konusunda da olan buydu. Yusuf kardeş, bir süre önce mezmurların ilk kitabında bahsettiğiniz gibi size ihtiyacımız var.
Evet.
İlk kitap ne ve mezmurlar çok kitap mı, tek kitap mı?
Eski zamanlardan beri yorumcular 150 mezmurdan oluşan bu büyük kitabın 5 bölüme ayrıldığını fark ettiler. Ve onları Musa'nın 5 kitabına bağladılar ve onlara Davut'un 5 kitabı adını verdiler ve bu bölünme birinin önerisine göre önerilmedi ama bunu kehanette buluyoruz. Yani her bölüm şükretmek ve Tanrı'yı bereketlemekle bitiyor. Daha sonra amin ve amin sözleri.
Bana bir örnek verin.
Örneğin ilk kitap Mezmur 1'den Mezmur 41'e kadar nasıl bitiyor? Öncesizlikten sonsuza dek övgüler olsun İsrail'in Tanrısı Rabbe. Amin, amin ve
Ve bu ilk kitap. Bu yaratılış kitabına karşılık gelir.
ilk kitap. Bu yaratılış kitabına karşılık gelir. Mısır'dan Çıkış kitabına karşılık gelen ikinci kitap Mezmur 72 ile bitiyor ve bu grubu şu ayetle bitiriyor. Yüce adına sonsuza dek övgüler olsun. Bütün yeryüzü onun yüceliğiyle dolsun. Amin ve amin. Mezmur 89, Levililer kitabına karşılık gelen üçüncü grubu sona erdirir. Bu grubun sonunda onu şöyle söylerken buluruz. Rab sonsuza dek kutsansın. Amin ve amin.
Çölde Sayım kitabına karşılık gelen dördüncü grubu sona erdiren Mezmurlar 106'da gördüğümüzde aynı şey. Evet. Ve son olarak Mezmur 150. Yasanın tekrarı kitabına karşılık gelen Mezmurlar kitabının sonu.
Yusuf kardeş, birinci kitabın Tekvin kitabına ve ikinci kitabın Çıkış kitabına tekabül ettiğini söylediniz. Ne şekilde karşılık geliyor?
Doğru. Yani örneğin Yaratılış kitabı bize iyi koşullara maruz bırakılan ama çabuk başarısız olan adamdan bahsediyor. Evet. İkinci kitapta genel olarak adam ve özellikle başarılı adam hakkında çok fazla konuşma var. Bu şu sözle başlar: ne mutlu o insana ki kötülerin öğüdüyle yürümez. Ve bize 7 mezmurda Rab İsa Mesih olan ikinci insanı anlatır. Bence bu perspektiften ilk Adem olan başarısız bir adamla başarılı bir adam arasında bir karşılaştırma var. Ve ne yaparsa yapsın başarılı olacak. İkinci insan. İkinci kitap çok zor koşullarla başlar. Bize çok sıkıntılı koşullardan geçen bir kişiden bahseden 42. mezmur. Ancak bu kitap veya grup tüm evreni dolduran ihtişamla Mezmur 72 ile biter. Ve sanırım bu bize Mısır diyarında küçük düşürülen, Tanrı'nın halkıyla başlayan ancak tüm evi dolduran Rabbin görkemiyle sona eren Mısır'dan Çıkış kitabını hatırlatıyor. Levililer kitabı kutsal alanların dışında yazan Asaf tarafından yazıldı. Ama yalnızca Rabbin kutsal alanlarına girdiğinde rahat hissettiğini ve Levililer kitabının bize bahsettiği şey budur işte. Kutsal alanlara girmek. Bundan bahsediyor.
Mezmur 84 gibi, ne mutlu senin evinde oturanlara, seni sürekli överler.
Aynen öyle, evet.
Levililer kitabının konusu budur.
Evet. Dördüncü kitap, çölün adamı Musa'nın mezmurları olan 90. mezmurla başlar ve dördüncü kitap çölün kitabı olan Çölde Sayım kitabına karşılık gelir ve Mezmur 90'da insanın çölünü görüyoruz. Ama ikinci insan olan başka bir adam için başka bir çöl daha vardır. Mezmur 91, Yüceler Yücesi'nin barınağında oturan, her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. Beşinci kitaba ulaştığımızda ise onun Tanrı'nın sözüyle çok meşgul olduğunu ve en harika mezmuru içerdiğini görüyoruz. Başından sonuna kadar Tanrı'nın sözü hakkında konuşan Mezmur 119. Bize Tanrı'nın sözüne itaat etmemizi söyler.
Harika, teşekkürler Yusuf kardeş. Konuşma çok zengin ve Mezmurlar kitabının kapısındayız ve Mezmurlar kitabında başka bölümler de olacak.
Evet. Tabii.
Şimdi konuklarımıza dönmek istiyorum burada. Evet, bugünkü bölümün çalışmasından ne öğrendik?
Mesih mezmurlarının tarihi kaydeden İncil'lere kıyasla Mesih'in duyguları hakkında konuşmasını sevdim. Ancak mezmurlar Mesih'in duygularını kaydetti. Bizi çok sevdiğini ve duygularını bizimle paylaşmak istediğini hissettim. Ve bu pazar günleri ve her zaman derin düşünme için iyi bir şey.
Tamam.
O kadar çok sevdim ki bazen insan günaha düştüğünde bittiğini hissediyor. Ama mezmurlara baktığımızda Tanrı'nın kullarının ayağa kalktığı ve düştüğü zaman duygularına çok saygı duyduğunu görüyoruz. Bu cesaret verici bir şey.
Harika. Andrew?
Yusuf kardeş Gittit ve zambaklar hakkında konuşurken ve Gittit'in sonbaharla ve zambakların ilkbaharla ilgili olduğunu söylediğinde, mezmurları okuduğum zaman bu girişi veya mezmurun başlığını okumuyorum.
Başlıklar.
Ama şimdi mezmurun başlığını okursam mezmuru anlamak için bir fark yaratacağını hissediyorum. Mezmurlar hakkındaki kişisel anlayışım şahsen bu.
Hepinize teşekkür ederim. Tanrı hepinizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Tanrı sizi korusun.
Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.
Tabii.
Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde bildiğimiz gibi Mezmurlar kitabının özelliği sevindirici. O sevinç ve övgü kitabıdır. Ve aslında bu kutsal kitapta Tanrı'nın bizi çağırmasının özelliğidir. Kutsal kitap bizde sevinç, neşe ve şarkılar üretir. Hüzün ve ızdırabı ruha aktaran diğer kitapların aksine yani. Fakat kutsal kitap bizde sevinç, şarkı söyleme ve Tanrı'ya canlı tapınma üretir. Şarkı söylemek istiyorsanız, mutluluk içinde yaşamak istiyorsanız, Rab'be sevinçle tapınmak ve Tanrı'yı övmek istiyorsanız, kutsal kitaba ve özellikle Mezmurlar kitabına gidin. Evet sevgili izleyiciler, bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
أحببت أن سيدي يسمع صوتي ودعاي ويستجيب طلبتي، فهو مخلصي رجاي. أمال نحوي أذنه، لذاك أدعوه أنا مدة عمري كلها، فهو الإله ربنا. الرب الصديق قوي، كذاك حنان أمين، حافظ كل البسطاء، مخلص المتضعين. يا نفسي قومي وارجعي إلى مقام راحتك، إليك أحسن العالي، عودي إذن لنعمتك.
أنقذت نفسي سيدي من شر موت وقلق، وقد مسحت أدموعي، حفظتني من الزلق. في موطن الأحياء أنا أسلك قدام الإله، مخبرا بفضله، مسبحا طول الحياة. آمنت بالحق الجالي، لذاك فهت ناطقا، وقد تذللت أنا ذلا شديدا فائقا. وقلت عند حيرتي لا أرتجي إلا الإله، كل سواه باطل ولا رجاء لي سواه.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.